Kapandı. Gördüğünüz üzere daha güzel oldu şu anda. Ve yüzümüze şu geldi. Bakın kodumuz böyle. Şimdi diğer koda geçiyoruz. Diğer kodumuz neymiş? Hemen bakıp yazıyorum. Okey. Ben yandan bakarken bir abone olur musunuz bana lütfen? 1 3 8 4. Arkadaşlar ben gene kamerayı ters tutuyorum tabii ki. Kaçtı? Bir dakika. 1 3 8 4. 3 8 8 nerede? 4 arkadaşlar. Sonra 1 7 4 1 4 1 7 1 4 3 2 1 3 2 1. Evet.
Yok, azalmış, deminki gibi şiddetli değil.
İyi.
Yok, deminki kadar yok. Demin iyi döktü ama.
Şimdi yeni mi? Kaşlarımız gelmiş. Görmemiş olabilirsiniz ama şu yandan göster. Bakın. O gelmiş işte. Belki de gözlerimizi hatırlamıyorum. Bir yıl önce falan baktım çünkü. Hop arkadaşlar. Bu arada küçük masam küçükler için durduğuna bakmayın. Vallahi. 7 yaşında bir çocuğum. Bu kaldı anneannemin. Hemen şimdi gösteriyoruz ananı. 1 3 0 2 2 1 3 0 2 2. Bakın kodumuz şöyle de. 0 6 4 7 0 6 4 7. Ve sonlardayız bence. 3 0 3 0. Ha, bakın şimdi şu kafamız geldi. Görmeyenler için. Orada. <laughs> Şimdi hazırlıyor. Hop. 1 1 1 3 8 2 1 1 1 3. Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Banladık birini. Deli deli şeyler yapıyordu çünkü agalar. Artık şu insanlar çok deli deli oluyorlar. Şaka. 1, 3, 8, 2, 1, 1. 1, 3, 8, 8, 1, 3, 8, 2, 1, 1. Kodumuzu şöyle yazdık. Devamını yazıyoruz.
Bir açayım bakayım. Türkiye'nin neresinde ne olmuş ama adamlar veriyordu. Her yerde olacak.
9, 1, 6, 2, 4. 9, 1, 6, 2, 4. Kodumuzu şöyle girdik derken arkadaşlar durdum bir an. Allah'ım kapandı diye çok korktum ama neyse kapanmamış. Arkadaşlar bir dakika. Hemen ben yazabilir miyim? Kapandı çünkü. 3 8 2 1 1 9 9 1 6 2 4 6 2 4. What? 1 3 8 2. Bir dakika arkadaşlar. 1 3 8 2. Arkadaşlar olmuyor. Bakın 8 2 1 1 9 1 6 2 4 1 1 9 1. Aynen arkadaşlar. 9 9 1 7.
Nereden? 7 4. Bu olur inşallah, yoksa videomuz yarım kalmış. Vay be. Ne? <laughs> Bu ne abi ya? Buymuş. 7 yanlış yazmışız. Doğan olsak keşke. 9'a başlıyor. 9 9 4 6 9 8 6 9 8 4 4 6 0 4 6 0 arkadaşlar. Ay. 4 6 0. Bir dakika. 4 9 ve o işte bak. İsim şimdi düzenle. Saç maç yapacağız daha. Arkadaşlar ben hemen bir tane her kodu böyle şey yapacağım. Size göstereceğim. Ya arkadaş. 7 mi 1 mi lan? Heh. 1 2 6 1 2 6 arkadaşlar 8 8 1 5 2 8 1 5 8 1 5 2. Tamam arkadaşlar, bakın şöyle yazıyoruz. 5 2 5 1 mi 7 mi o? 7 7 2 ve 2 arkadaşlar. What? Arkadaşlar gene kabul etmedi. Gene yani. Bakayım. Aynen kabul etmedi arkadaşlar. Şöyle tekrar yazıyoruz. Bakın tekrar yazacağım. Arkadaşlar. Ha, okey. Bence 7'ydi başı. 2 6. Bakın 6.